I am very, very crazy, very
Hepinize merhaba, iki bin yirmi bire hoş geldiniz. Al işte sana iki bin yirmi bir. Neyse, iki bin yirmi bir bu kadardı, iki bin yirminin aynısı. Ee, siz, size bugün Paimon's Bargain Shop'tan bahsedeceğim. Paimon's Bargain Shop nedir? Öncelikle Paimon bu. Ee, Paimon's Bargain Shop her ay sıfırlanan bir, e, dükkan. Ve, e, biriktirdiğimiz paralarla, şu karakter, e, çıkarttıkça gelen paralarla falan alışveriş yapabiliyoruz. Şu ana kadar yapmadıysanız çok büyük şey kaçırmış olabilirsiniz. E, gördüğünüz gibi buradan E S C'ye bastığınızda Shop'tan burada Gift Shop, Crystal Top Up falan filan var. E, Paimon's Bargains Shop'ta üç tane bölge var. Bu önemli değil. Bu zaten sürekli aldığımız, e, Fate kısmı. Stardust Exchange ve Star, e, Star Glitter Exchange var. Stardust şu, e, atıyorum dört yıldız falan çıktığında, üç yıldız çıktığında verilen şey. üç yıldız falan çıktığında bunu veriyor. İşte dört yıldız, beş yıldız falan çıktığında da bunu veriyor. Gördüğünüz gibi. Bunlar her ay yenileniyor. Gördüğünüz gibi bu ay beş tane kalmış. Bundan istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Ama bu ay her ay şuradaki silahlar ve şeyler yenileniyor. Gördüğünüz gibi bu ay, e, Fishl ve Xiangling alabiliyorsunuz. Eğer ki hani Fishl mı alayım, Xiangling mi alayım diye merak ediyorsanız, e, elinizde hiç D P S yoksa Fishl alabilirsiniz ama buradaki karakterlerin çok pahalı olduğunu unutmayın. Buradaki karakterler, işte şeyler çok pahalı. Hani çok fazla çıkartmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi ben beş oldukça gidip Inter, e, Intertwined Fate alıyorum. Biriktiriyorum. <laughs> e, yeni bannerlara. E, Xiangling'i pek almanızı önermiyorum. E, ama eğer ki, e, Constellation dört, Constellation beş Fischl'ınız varsa Constellation altı yapmak için alabilirsiniz Fischl'ı. Çünkü Fishl Constellation altıda oyundaki en iyi single target, yani tek bir tane bir kişiye vururken, e, en fazla vuran, e, şeylerden biri, karakterlerden biri. Buradaki silahlara bakacak olursak hepsi de crit damage veriyor. Yani bunları pek önermiyorum. Oyunda bunların alternatifleri var. Ee, hani crit damage ne kadar güzel olsa da bunların alternatiflerini hani tam karşılığı gelmese de yani şu parayı hak eden silahlar değil bunlar. Yani şunun yerine Prototype Aminus taktığınızda tabii ki damage'iniz biraz düşecektir. Prototype Archaic oldu daha doğrusu. Onu taktığınızda da biraz damage'iniz düşecektir ama yani bunu yap, bunu almanıza değmez. Gidip Intertwined, e, Intertwined Fate alıp, e, şeyinizi yükseltebilirsiniz. E, pitinizi yükseltebilirsiniz. Ya da bir sonraki aylarda gelecek dört yıldızları bekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir tane alabiliyoruz bundan. Hani işte benim altmış, benim yetmiş puanım var, iki tane Fishl alayım da C altıya doğru gitsin. Olmuyor. Bir tane alabiliyoruz her ay. E, kılıçlardan da gördüğünüz gibi üçer tane alabiliyoruz. Şunları bakın, şunları kesinlikle almayın. Bunlar düz yaratık kestikçe çeken, çıkan şeyler. Hani Şuradan bakalım. Gördüğünüz gibi yaratık kestikçe çıkıyor bunlar. Hani kesinlikle değmez. Kesinlikle değmez. Yaratık kestikçe çıkan şeyler olduğu için yani kesinlikle değen şeyler değil. Kesinlikle almayın. Ondan sonra bu kısımdan bahsedeceğim bu kadar. Stardust kısmında da şunları kesin alın. Her ay beş tane veriyor. Kesin alın. beş tane ondan, beş tane ondan, her ay on tane free wish veriyor. yüzde yüz alın. Şu kısma gelecek olursak. Şimdi bu kısımda ne alacağız? Bu kısımda para alınabilir. Ee, mora alınabilir. Hani eğer ki çok paraya sıkıştıysanız mora alabilirsiniz. Ama size tavsiyem almayın. Bekleyin. Hani yetmiş K mesela, hani bende yetmiş beş var. yetmiş K mora verecek. Hani alınabilir ama almanızı pek önermiyorum. Paraya çok sıkıştıysanız, o an acil bir şeye ihtiyacınız varsa alınabilir. Şunları da almanıza gerek yok. Bunlar da oyun içinden rahatlıkla elde edilebilir. Hani Heroes With olsa belki alın derdim. Adventures Experience değmez. Şimdi şunlara gelecek olursak. Şimdi şunlar oyunun başında biraz erişmesi zor şeyler. Hani oyuna yeni başladınız. Karakterinizi yirmiden kırka çıkartacaksınız falan. Belki alabilirsiniz. Oyunun başında belki. Çünkü bunlar çok pahalı değil. Hani belki alabilirsiniz ilk karakterinizi güçlendirmek için. Ama Adventure Rank yirmi oldunuz, yirmi beş oldunuz, otuz oldunuz. Bunları kesinlikle almayın. Bunları toplamak inanılmaz kolay. Hani şu Recruit Insignia'ya para vermek yerine e, benim boss rotamı, benim e, Discord'da paylaştığım boss rotasını yaparsanız yani gidip bin tane falan düşürebiliyorsunuz yani. Benim ana hesabım işte bin dört yüz tane varmış yani. Oradan para verip almak yerine gidip kendiniz yaratık döverek çok rahatlıkla bin tane falan toplayabiliyorsunuz. Çok rahat yani, hem oyunu oynamış oluyorsunuz. Ondan sonra devamına gelecek olursak, devamına gidelim. Parmağı. Başka da bir şey yok. Burada da para var ama buradaki parayı şey yapmak için işte e, bütün parayı bir şey yapmanız falan lazım işte. E, oyunda para aldıktan sonra para verip mora aldıktan sonra bunu yapabiliyorsunuz Kristal Top Up'la. Yani bunu kesinlikle önermiyorum. Zaten onu şey yapıyorsanız çok paranız var demektir. E, mesela buradan biriktirdiğiniz şeyleri de, buradan biriktirdiklerinizi de isterseniz harcayabilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi bu hesapta Xiao'ya biriktiriyorum. Diğer hesapta Ayaka'ya biriktiriyorum. Hadi buradayken beş tane wish atalım bakalım ne çıkacak. Size göstermiş olalım. beş tane bedava wish. Bakalım ne verecek. Bence mavi bile <laughs> vermeyecek. Hani bırakın şeyi, hani e, bırakın moru, sarıyı falan, ma-, e, mor bile vermeyecek bence. Yani dört yıldız bile göremeyeceğiz burada. Ben çünkü bu konularda inanılmaz şanssızım.
Hani sarı görmeyi beklemiyorum zaten. Bir tane mor görsek sevinirim yani. Bir tane dört yıldız görsek sevinirim. Aa ne güzel derim. Evet, onu bile göremedik. Hiç şaşırmadım yani. Hiç şaşırmadım. Neyse, bunları e, Xiao'ya kadar biriktireceğim. E, Xiao'ya kadar biriktireceğim. Neyse, dediğim gibi e, Paimon's Bargain. Buradan e, istediğiniz gibi alabilirsiniz. Ama dediğim şekilde takip ederseniz paralarınızı biriktirirsiniz. Çünkü her ay bunu tekrar hani bir sonraki ay geldiğinde şunları alacak kadar para birikir mi birikmez mi, o sizin oynanışınıza göre değişen bir şey. Hani ne kadar işte wish yaptığınıza göre. Çünkü bu para birimleri nereden geliyor diye soracak olursanız e, demin yetmiş beş vardı, şu an yüz elli var. Niye beş tane wish açtım? üç, üç yıldız geldi. Onlardan geldi. Şimdi wish atamazsanız, şey yapamazsanız gelmeyecek olarak. Bunlar da dört yıldız ve beş yıldızlarda gelen şeyler. Hani çok pahalı şeyler bunlar aslında. Neyse. Dediğim gibi bu kristal top up zaten biliyorsunuz oyunun paralı içerik kısmı, para verip şey alıyorsunuz. Bunu kesinlikle almayın zaten. Ee, bunlarından hangisini alayım, işte Welkin Moon mu alayım, onu mu alayım, bunu mu alayım diye düşünüyorsanız onunla ilgili videom var, e, Welkin Moon ve Battle Pass ile ilgili. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kısaca bu Paimon's Bargain'i anlatmak istedim. Gördüğünüz gibi her ay başında, her ayın birinde burası yenileniyor. Her ayın birinde gelip buradan sadece fate'lerinizi alsanız da olur. Şu fate'leri alsanız da olur. Çok paraya sıkışırsınız da para alın. Onun dışında bekleyin. Burada da yapacağınız bildiğiniz gibi işte iki tane şey var. Ya fate alacaksınız. Standart wish'ten almayın. Ee, ya fate alabilirsiniz ya da işte karakterlere falan bakabilirsiniz. Şu aşağıdakilere kesinlikle bakmanızı önermiyorum. Neyse. Ee, işinize yaradıysa beğenmeyi, yorum yapmayı, o tip şeyleri unutmayın. Bunları benden daha iyi biliyorsunuz. Bunları yaparsanız kanalın büyümesine destek oluyorsunuz bildiğiniz gibi. Ee, çana da tokat atın yani. O çan da varmış. Ben o çanı yeni fark ettim. <laughs> Ee, çana da basın. Video yükleyince bildirim gelir. Ee, yani yakında bu çanın yerine ekstra bir şey de ekleyebilirler, bilmiyorum. Eskiden abone olunca yetiyordu. Şimdi bir de abone, çan falan filan ekliyorlar YouTube. Ee, kafalarına göre ekliyor öyle Google. Neyse, e, uzattım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar.
I am very, very crazy, very